Gençler, üçüncü sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde birinci cümlenin yorumu ikinci cümlede yapılmıştır? Önce bir tespit cümlesi yapacağız. Bir saptama yapacağız. Daha sonra da kişisel düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Bununla ilgili kişisel düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Sözleri içime su serpmiş. Beni rahatlatmıştı. Zaten su serpmek, rahatlatmak demek. Herhangi bir yorum cümlesi yok. Konuşulanlara kulak kabartıyor. Kimseye fark ettirmeden olayı anlamaya çalışıyorum. Zaten kulak kabartmak, fark ettirmeden, izin almadan daha doğrusu birilerini dinlemek gençler. Yine açıklaması var. Burada da açıklaması var. Sadece açıklamış. Yani su serpmek ne demek? Su serpmeyi açıklamış. Kulak kabartmak ne demek? Kulak kabartmayı açıklamış. Adam sürekli gözlerini benden kaçırıyor. Gözlerini benden kaçırıyormuş adam. Yalan söylediğini düşünüyorum. Gözlerini benden kaçırdığı için kişisel yorumum bence yalan söylüyor. Bakın kişisel bir yorum var burada gençler. Birinci cümlenin yorumu ikinci cümlede açıklanmıştır, yapılmıştır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacak. Denizli'ye de bakalım. Şiir okumayı çok severdi. Her gün burada söyleşirdik. Herhangi bir yorum yok. İstanbul gözümde tutuyor. Sık sık ondan aldığım son mektubu okuyorum. Gözümde tutuyor. Özlüyorum. Bu yüzden bundan dolayı sık sık, yani neden sonuç cümlesi, aldığım son mektubu okuyordum. Ama Ceyhan seçeneğinde adam sürekli gözlerini benden kaçırıyor. Farklı yorumlarda yapabilirim. Benden utanıyor. Benden bir şeyler gizliyor. Ya da yalan söylediğini düşünüyorum. Zaten düşünüyorum ibaresiyle de öznel bakış açısı yakalamış gençler. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Birinci cümlenin yorumu ikinci cümlede yapılmıştır.